Sevgili izleyiciler, Yılmaz'la bizim memleket Tokat turumuz devam ediyor. Neredeyiz? Tokat'ın güzel mekanlarından bir yerdeyiz. Yıldırım Usta'nın yanındayız. Neden buradayız? Savaşa gider gibi bir hazırlık var burada. Sizlerin de görmüş olduğunuz gibi. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Bir kısa bir tanıyalım seni.
Ben Yıldırım Uçar ismim. Tokat doğumluyum. Merkezde esnafız. 20 küsür yıldır bu işe
Uğraşıyoruz.
uğraşıyoruz. Evet.
Şimdi bize ne yapacaksın Yıldırım Usta?
Gelin çöreği yapacağız.
Gelin çöreği.
Evet.
Gelin çöreği. Bu Tokat'a has.
Tokat az. Tokat'tan başka bir yerde yok.
Hiçbir yerde yok.
Kesinlikle evet.
Nedir gelin çöreği? Yani gelinlere mi yapılır?
Yılın Ramazan ayına özel genelde 15'inden sonra işte Kadir Gecesi de olmak üzere o akşamlarda dünürler arasında bir hediyeleşme, yani erkek tarafından evet kız tarafına hediye gider.
Hediyeleşme.
Bu da gelin çöreğe götürülür. Bu adettir. Bizim yıllardır bizim Tokat'ımızda öyle.
Tokat'ımızda yaşanan gelenek göreneklerimizden efendim.
Evet. Gelenek göreneğimizden birisidir. Ve özellikle de çok tercih ediliyor.
Şimdi nasıl yapıyoruz gelin çöreğini? Ne malzemeleri kullanıyoruz?
Şimdi öncelikle biz bu çöreğimizin ana maddesi var. O da nohut mayası.
Nohut mayası.
Evet, önce nohut mayasını tanıtmamız lazım. Başka bir katkısı yok. Unumuz, evet, unumuz ve mayamızdan mevcut.
İlk defa duydum ben. Bak Yıldırım.
Sonra diğer malzemelerimiz giriyor. Bunu mesela cevizli yapabiliyoruz, cevizli üzümlü yapabiliyoruz. Buna ekken mesela fındık, badem gibi tarz artık çeşitli ne gerekirse.
Damak zevkine göre değiştirebiliyoruz.
Evet, onu aynen, aynen. Nohut mayamız, evet.
Bu çok ilgimi çekti. Nohut mayası. Yani sevgili izleyiciler, hepimiz mayaları biliyoruz ama ben nohut mayasını ilk defa duydum.
Diğer maya türlerinden kullanmıyoruz.
Nasıl yapıyoruz nohut mayasını Yıldırım Ustam?
Nohutumuzu kırıyoruz. Yani kırıyoruz, evet, küçük parçalar halinde.
Nohutu kırıyorlar.
Sonra buna biraz tuz ilave ediyoruz. Suyla karıştırdıktan sonra fırınımızın sıcak bölgesinde yaklaşık nohutun durumuna, hava şartlarına göre de yaklaşık 8 saat, 10 saat içerisinde kendisi şu mayamızın üst tarafında, şimdi bu çalışmaya başlıyor. Şu anda maya şu anda çalışıyor. Sonra köpük halinde oluyor.
Evet, devam edelim Yıldırım Ustam.
Evet. Sonra bu mayayı alıyoruz. Bu mayamız geldiği takdirde çöreğimizin olmama gibi ihtimali sıfırdır.
Yok.
Evet.
Yani normal bu gelin çöreğine anladığım kadarıyla sadece nohut mayası
Evet. Tokat çöreği artı gelin çöreği. Şimdi bu ilaveten bizim tokat çöreğimiz, evet, yapıyoruz.
ilaveten.
Tezgahlarımızda çöreğimiz cevizli, ceviz üzümlü olarak vardır. Bunu artı gelin çöreği de yapıyoruz.
Gelin çöreği.
Aynı hamurdan. Evet. Elde ettiğimiz hamurdan.
Peki bunun suyunu mu kullanıyoruz yoksa burada nohutları kalan nohutlar kullanılmıyor?
Suyunu kullanıyoruz. Evet, süzüyoruz, suyunu kullanıyoruz.
Efendim
Şimdi biz hamurumuza ceviz ilave ettik. Karıştırdım ben.
tabii
Karışımını yaptım.
İlk biz farklı yapıyoruz. Şimdi normalde tek parçada da yapabiliriz, tepsiye döşeyebiliriz. Süslemesini falan yapabiliriz ama biz değişik yapıyoruz. Aynı zamanda lezzet de, yani yenilebilir ve gözle de görselliğe de hitap edebilir şekilde yapıyoruz. Şimdi biz başlayacağız. Önce bir alt hamurunu hazırladık. Şimdi üst malzemesini döşeyeceğiz şimdi. Şimdi Yılmaz Bey, hamuru tepsinin üzerine koyacağım ya, pürüzsüz yırtılmadan. Çünkü bunun üzerine süs yapacağız.
Öyle mi?
Süsleyeceğiz, yazı yazacağız.
Süsleyeceğiz.
Evet. O yüzden
Ne gibi motiveler yapıyoruz Yıldırım Hocam? Yani isteğe göre yapıyor muyuz? Yani kişi gelip bunu böyle yapar mısınız?
tabii şöyle ilginç şeyler var. Mesela araç içinde mesela orada markalarda falan yazımlar yapabiliyoruz.
Ha, marka amblemleri dahi yapılıyor.
Yapıyoruz, evet.
Evet Yıldırım Ustam, şimdi geldi sıra
Sıra bizim görsel olarak süslememize geldi.
motivelere geldi.
Evet.
Hadi bakalım.
Şimdi önce bir yumurtamızı çalıyoruz üzerine.
Sevgili Tokatlılar, nişanlanacak olanlar, nişanlılı olan kardeşlerim,
Gelin çöreği yaptırmadan sakın gitmeyin diyelim.
gelin çöreğini diyelim kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Tatlı olmak için, güzel olmak için, aradaki muhabbetin hoş kalması için gelin çöreği tavsiye ediyoruz.
Tokat'ta Yıldırım Usta'yı buluyorsunuz. Yıldırım Usta'da güzel mi güzel tokat çöreği, gelin çöreği gönderiyorsunuz. Bu kadar mı? Değil. Bu kadar değil.
Evet.
Çünkü ne olacak Yıldırım Ustam piştikten sonra
Şimdi evet, pişim aşamasına gidiyoruz.